Hadise Açıkgöz kimdir? Eurovision şarkı yarışmasında Türkiye'yi temsil etmiş olan pop müzik sanatçısı, Hadise Açıkgöz, 1985 yılında Belçika'da dünyaya geldi. Çocukluğunda şarkı söylemeyi ve ata binmeyi seviyordu. Ekonomi ve çağdaş diller eğitimi aldıktan sonra, en büyük tutkusu olan müziğe yönelmeye karar verdi. Ailesi de bu durumu memnuniyetle karşılamış ve genç Hadise'ye destek olmuştu. Hadise, 2003 yılında Belçika'nın popstarı olan Idool adlı yarışmaya katıldı. Finale kalan 10 isim arasında yer alamasa da birçok yapımcının dikkatini çekmeyi başardı. 2Brains şirketi kısa süre sonra genç kıza sözleşme teklifinde bulundu. Hadise, yapımcıları Yves Gaillard ve Serge Ramaekers ile birlikte kayıt sürecine başlamak için stüdyoya girdi. Yapmak istediği müziği, şehirli pop, urban pop şeklinde nitelendiriyor. Christina Aguilera ve Beyoncé Knowles gibi isimleri beğeniyor, ancak aynı zamanda Prince, Janet Jackson, Tina Turner, Alicia Keys, Toni Braxton gibi daha tecrübeli isimlerden de etkilendiğini ifade ediyor. En büyük hayali, Tina Turner ile tanışmak ve aynı sahneyi paylaşabilmek. Türkiye'den ise Tarkan'ı çok beğeniyor, onunla düet yapmak rüya gibi olurdu, diyor. Hasselt'te pazarlama bölümünde öğrenimini sürdüren ve 5 dil, Flamanca, Fransızca, Almanca, Türkçe ve İngilizce, bilen Hadise, boş zamanının büyük bölümünü müziğe ayırıyor. Söz yazıyor, beste yapıyor, kayıt stüdyolarında zaman geçiriyor ve konserlerine hazırlanıyor. Bunların yanı sıra formunu korumak için jimnastik yapıyor, arkadaşları ve kardeşleriyle zaman geçirmekten hoşlanıyor. Rock, soul ve dünyanın çeşitli yerlerinde icra edilen farklı müzik türlerini bir araya getirerek kendi beğenisine göre şekillendirmeyi amaçlayan Hadise'nin ilk teklisi, Sweat adını taşıyordu. Yves Cancı'nın yazdığı ve Serge Ramaekers ile birlikte yapımını üstlendiği şarkı, 3 farklı versiyonuyla raflardaki yerini aldı. Onu daha geniş kitlelere taşıyan parça ise, Haziran 2005 çıkışlı, Stir Me Up oldu. Şarkıcı, toplam 5 versiyonuyla sunulan, Stir Me Up'ın video klibiyle de olumlu not aldı. Hadise, 13 Ocak 2006'da yeni teklisi, Ein Numara Love Lost'u müzikseverlerin beğenisine sundu. Şarkının video klibi ise Tayland'da çekildi. Öte yandan, Ein Numara Love Lost teklisinde, şarkının Buradayım adlı bir de Türkçe versiyonu bulunuyor. Hadise 2005 yılında, Sweat adlı ilk albümünü çıkardı, bir sonraki albümü, Hadise, ise 2007 yılında çıkardı. En büyük başarısını 2009 yılında Moskova'da Eurovision şarkı yarışmasında Türkiye'yi temsil ederek elde etti. Burada Düm Tek Tek adlı şarkıyla finallerde dördüncü oldu, şarkı çeşitli ülkelerin listelerinde bir numara oldu. Düm Tek Tek şarkısının başarısıyla 2009 yılında, Fast Life adlı bir İngilizce albüm ve Kahraman adlı bir Türkçe albüm çıkarttı.
Fast Life albümünün başarısı çeşitli Avrupa ülkelerinde, Japonya'da, Endonezya'da büyük tanıtıcı bir turneye yol açtı. Hadise Belçika'nın en prestijli ödülü olan TIFF Awards'ta 2006 ila 2007 ve 2009 yıllarında Best Urban kategorisinde ödüle layık görüldü. Balkanların en büyük müzik kanalı Balkanika TV tarafından her sene geleneksel olarak verilen Balkanların En İyileri ödüllerinde de Hadise, Balkanların En İyi Kadın Sanatçısı 2009 ödülünü aldı. Ayrıca Türkiye'de de onlarca ödüle layık görüldü. Hadise, bir yıllık bir hazırlıktan sonra, Aşk Kaç Beden Giyer adlı 5. albümünü Nisan 2011'de yayınladı, ikinci Türkçe albümü. Albümün ilk klibi ise, Superman isimli şarkıya çekildi. Superman, uzun süre listelerde birinci sırada yer aldı. Albümün ikinci klibi ise adeta bir marş haline gelen, Aşk Kaç Beden Giyer, çekildi. Klibin yönetmenliğini Hülya Açıkgöz üstlendi. Bu şarkı uzun süre listelerde bir numarada kaldı ve internette de tıklanma rekoru kırdı. Albümün üçüncü klibi ise yine Hülya Açıkgöz tarafından, Mesajımı Almıştır O isimli şarkıya çekildi. Hadise, şarkı sözü yazmaya, beste yapmaya ve kendini geliştirmeye devam ediyor. Ayrıca Belçika'da çeşitli konserler veriyor, Almanya, Hollanda, Polonya ve hatta Hindistan'da sahne almak için anlaşmalar imzalıyor. Onun adı şimdiden dünyaya yayılmaya başladı. Bakalım Hadise'yi önümüzdeki yıllarda Christina Aguilera, Jennifer Lopez gibi tüm dünyanın peşinden koştuğu bir popüler müzik yıldızı olarak görebilecek miyiz? Serdar Ortaç'ın 2008 yazında piyasaya çıkan Nefes albümünde yer alan, Düşman adlı şarkıda Ortaç'la düet yaptı. Türkiye'yi temsil ettiği 2009 Eurovision şarkı yarışmasında 16 Mayıs 2009 tarihinde, Düm Tek Tek adlı şarkıyla dördüncü oldu. Popstar adlı yarışma programında sunuculuk yaptı. 2011 Ekim ayında Show TV'de yayınlanan, Acun Medya yeni projesi olan, O Ses Türkiye, Ses Yarışması'nın jüriliğini yaptı. Hadise 2012 yılının Haziran ayında, Biz Buradayız adlı single çalışmasını hayranlarının beğenisine sundu. Single'da yer alan parçanın sözlerini Deniz Erten'e aitti, bestesini, Deniz Erten, Mario Winans, Fotios Stefos birlikte yaptı. Klip yönetmenliğini ise Hülya Açıkgöz üstlendi. Acun Ilıcalı'nın yaptığı TV8'de 29 Eylül 2014 tarihinde başlayan 4. sezon, O Ses Türkiye adlı yarışma programında, yeni jüri üyeleri ise Mazhar Alansın, Özkan Uğur, Athena Gökhan Özoğuz, Hadise Açıkgöz ve Ebru Gündeş oldu. Mazhar Alansın ve Özkan Uğur aynı koltukta yer alacak ve tek oy hakkına sahip olacak. İtibaren Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu dijital platform Exxen'de yayınlanan O Ses Türkiye Rap yarışmasının jüri üyeliğini yapmaktadır. Hadise, Ekim 2021'de Kert adlı kendi giyim markasını kurdu. Hadise Açıkgöz, 30 Nisan 2022 tarihinde iş adamı Mehmet Dinçerler ile Çırağan Sarayı'nda evlendi. 4 ay sonra Mehmet Dinçer ile ayrılık kararı alan Hadise boşanma dava dilekçesini mahkemeye verdi.